Çalışan Eğitim Gönüllüleri Derneği'nin yardıma muhtaç öğrencilerin yararına düzenlediği gıda ve çeyiz kermesi İskenderun halkının yoğun ilgisini gördü. İskenderun Ulu Cami Caddesi'nde açılan kermesin yardıma muhtaç öğrencilere yardım amaçlı olduğunu söyleyen Nurten Yaşar, tamamen öğrenci yararına düzenlenmiş bir kermes. Kermesimizde gıda ve çeyiz adına istediğiniz her şey mevcut. Kermesimiz 10 gün boyunca sürecek. Yöresel yemeklerimiz de var. Kermeste çalışanlar veliler ve ev hanımları ile eğitime gönül veren üyelerimizden oluşuyor dedi.
Tam olarak etkinlikle ilgili tamamen öğrenci yararına düzenlenmiş bir kermes, gıda ve çeyiz kermesi. 10 gün sürecek inşallah. Bu kadar.
Öğrenciler yararına mı?
Öğrenci yararına. Burs olarak öğrencilere verilecek inşallah.
Hani ihtiyaç sahibi öğrenciler.
İhtiyaç sahibi tabii.
Kaç gün devam edecek kermes? 10 gün boyunca burada. Neler var kermeste?
Kermeste el işi var, çeyiz var, gıda var. Bu şekilde. Yöresel yemekler var.
Şu an kermeste çalışanlar sizler gibi
Gönüllü, hepsi gönüllü.
öğrenci velileri mi?
Öğrenci velileri, ev hanımları, daha çok eğitim gönüllülerinin eşlerinden oluşuyor. Bu şekilde üyelerden oluşuyor ve dışarıdan da yardıma için gelenler de var. Bu şekilde.